Herkese merhaba arkadaşlar. Prusias ad Hypium Antik Kenti Tiyatrosu'nu gelin bugün hep birlikte gezelim ve hakkında bilgiler öğrenelim. Şu anda bulunduğumuz bölüm tiyatronun giriş bölümü. Doğuda ve batıda olmak üzere üçer tane giriş kapısı bulunmakta ve bu giriş kapılarında hiyerarşik bir sistem uygulanmaktadır. Alt kapı protokole ayrılmışken orta ve üst kata çıkan kapılar halk ve sıradan sınıfa ayrılmıştır. Antik tiyatromuzu gezmeye devam ederken edindiğim bilgileri aktarmaya devam etmek istiyorum. Prusias ad Hypium Antik Kenti Tiyatrosu Karadeniz bölgesinin batısında Antik Bitinya bölgesinde bulunmaktadır. Eski adı Kieros olan bu kentin tiyatrosunun yakınlarında Akropol, su kemerleri, altı kapı ve uzantısı surlar, batı surları, hamam ve Roma Köprüsü gibi önemli yapılar bulunmaktadır. Prusias ad Hypium Antik Kenti Tiyatrosu'nda yapılmakta olan kazı çalışmalarında Roma, Bizans ve Osmanlı dönemlerine ait kalıntılar ortaya çıkmıştır. Tiyatro sahne binası, cavea ve orkestradan oluşmaktadır. Tiyatroya ait sahne binası ve yapının güney, doğu ve batı duvarları ayakta kalmıştır. Sahne binası 3 giriş, 7 pencereden oluşmaktadır ve doğu cephesi büyük oranda günümüze kadar ulaşmıştır. 9 kesme bloktan oluşan pencere kemerleri ve 11 kesme bloktan oluşan kapı kemerleri ile sahne binasının üzerindeki yazıt oldukça dikkat çekicidir. Tiyatronun yapımına M.Ö. 1. yüzyılda başlanmış olmasına rağmen Greko-Roman özelliği göstermektedir. Hilal biçimli yapısı ile Yunan dönemi özelliklerini sergilerken M.Ö. 2. yüzyılda tekrar yapılan sahne binası Roma dönemi özelliklerini taşımaktadır. Cevhe üzerindeki aslan ayakları kompozit sütun başlıkları erken Hadrian dönemi özelliklerini göstermektedir. Prusias ad Hypium Antik Kenti Tiyatrosu'nda son klasik dönemde Hristiyan yerleşimcilerin merkezi haline gelmiş ve Hristiyan geleneklerine ait birçok mimari ögeler bulunmuştur. Prusias ad Hypium Tiyatrosu'nun Yunan tiyatrolarına özgü mimari özelliklerini kaybetmemesi ve Roma dönemi özelliklerini de barındırması nedeniyle geçiş dönemi tiyatrosu olduğu da belirtilir. Prusias ad Hypium Antik Kenti Tiyatrosu Karadeniz bölgesinin en iyi korunmuş antik tiyatrosudur. Çok katlı ve zengin şekilde dekore edilmiş sahne binası ve yarım daire şeklindeki seyirci bölümünün birleşimiyle inşa edilmiş, yüksek kaliteli işçilik ve teknolojik girdisiyle ileri düzeyde düşünme ve hayal etmenin ürünüdür. Prusias ad Hypium Antik Kenti Tiyatrosu Roma tiyatrolarının nadir örneklerinden biridir. Prusias ad Hypium Tiyatrosu'nun sahne binası etrafına inşa edilen evlerin yarattığı tahribata rağmen büyük oranda korunmuştur. Özellikle doğu bölümü çatı seviyesine kadar ayakta kalmış olduğundan binanın genel planını oluşturmak ve cephe görünüşüne dair restitüasyon önerebilecek kadar veriye ulaşmak mümkün olmuştur.
Prusias ad Hypium Tiyatrosu kullanımı açısından aslında tipik bir Roma tiyatrosudur. Kültürel ve dini etkinliklerin yoğun olduğu Yunan tiyatrolarının aksine Roma tiyatroları kültürel gösterilerden daha ziyade halkın ilgisini çekecek kanlı gösteriler ve spor müsabakalarına ev sahipliği yapmıştır. Bu durumu Prusias ad Hypium Tiyatrosu'nda da görmek mümkündür. Aynı zamanda Prusias ad Hypium Antik Tiyatrosu halk arasında 40 Basamaklar adıyla da bilinir. Tiyatro özellikle Osmanlı döneminden itibaren yerleşim alanı olarak kullanılmıştır. Orkestra kısmı bahçe olarak kullanılan bu yapının taşları başka yapıların inşasında devşirme olarak kullanılmış ya da para karşılığı satılmıştır. Buna rağmen devam etmekte olan kazılarda büyük oranda sağlam şekilde ortaya çıkarılan tiyatro yalnızca Bitinya bölgesinin değil Anadolu'nun da iyi korunmuş tiyatrolarından biridir. Şu an görmüş olduğunuz taşların tamamı sahne binasının orijinal süslemeleridir. Bu süslemeler içerisinde mermerler, sütun başlıkları, sütunlar gibi birçok örnek görebiliriz. Fakat bunlar arasında bizim için önemli olan 3 tane örnek var. Bunlardan bir tanesi başta gördüğümüz Akteon sahnesi. Mitolojide hikayesi olan bir sahne. Akteon bir avcıdır. Tanrılardan da iyi bir avcı olduğunu düşünüyor. O yüzden herkese bu şekilde anlatıyor. O dönemin tanrılarından Artemis hem bir avcı tanrıdır hem de bu sebepten Akteon'a zaten kinlidir. Nehirde yıkanırken Akteon'un kendini gözlediğini fark ediyor ve Akteon'u kendi köpeklerine parçalattırıyor. O köpekler Akteon'u öldürdükten sonra sahipsiz kalıyorlar ve etrafa saldırmaya başlıyorlar. Köpekleri sakinleştirmek için de kent meydanına bir Akteon heykeli yaptırıyorlar ve köpekler orada sakinleşiyor. İkinci gördüğümüz figürde ise bir Nike tasviri var. Zafer tanrıçası, şans tanrıçası diye tasvir edebiliriz. Sırtında kanatı, bir elinde palmiye, diğer elinde ise tacıyla birlikte resmedilmiş. En bize yakın olan kısımda ise bir satir betimlemesi var. Satirin de şöyle bir hikayesi var. Tiyatrolar Tanrı Dionysos'a adanmış yerlerden birisi. Dionysos da şehvet, eğlence, şarap tanrısı. O yüzden devamlı bütün ayinleri avlanarak, şarap içerek geçirilir. Burada betimlenen satirde de bir elinde avladığı panterin postu, diğer elinde şarapla betimlenmiş. Bu da o dönem için buranın tanrısına küçük bir nüans oluyor. Masklara bakacak olursak, yani maskelere, tiyatro deyince aklımıza öncelikle gülen surat, ağlayan surat ve üzgün suratlar gelir. Ama maalesef görüyoruz ki bu maskelerde daha çok donuk suratlar var. Bunun sebebi ise bu tiyatronun bir trajediya tiyatrosu olduğudur. Düzce'de bulunan ve Batı Karadeniz'in efsanesi olarak adlandırılan Prusias ad Hypium Antik Kenti, toprağın altından çıkan zengin mimarisiyle gün geçtikçe gözler önüne serilirken ben de oraya gitmenizi ve görmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.